Ya Resulallah seni özledim deyip geceleyin hıçkıra hıçkıra ağlamışlığınız var mı? Ama Resulullah'ınki var ha, bileyim siz. Ah dedi, ah. Dediler ne oldu ya Resulallah? Dedi ben kardeşlerimi özledim. Dedi ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Dedi yok, siz benim ashabımsınız. Ben beni görmediği halde bana iman eden kardeşlerimi özledim. Yani sizler, yani bizler. Biz deyik mi ya Resulallah kardeşlerin de abisini özler. Abi deme ihtiyacı duydunuz mu? Bakın o size kardeş demiş. O kadar samimi değil, değil mi? O kadar aramızda uçurum var. O kadar aramızda kıyamet kadar fark var. O kadar sanki bin dört yüz yıl araya girmiş, sanki eli uzatsa Resulullah'a ulaşamayacakmışsan gibi bir hal var değil mi? Ama aleyhissalatü vesselam haydır. Ölmemiştir. Ölmüş diyenler.